22 Ağustos 2021. Şimdi burada arkadaşlarımla beraber <laughs> balığa geldik. Şu gelen arkadaş teyzemin oğlu Muharrem.
Ben bir sigara sarayım ben.
Neredeyiz öyle? Ne yaptın? Teşekkür ederim kardeşim. Eline sağlık. Evet. Kütahya'da bir gölete geldik. Yalnız rüzgar, aşırı rüzgar var. Oltaları atmak için akşam saatini beklemek zorundayız. Biraz rüzgarın dinmesi lazım. Aşırı rüzgar var. Çok felaket rüzgar var. Tabii bunu bedbotla yeme yapamayacağımız için rüzgarın biraz sakinleşmesini bekleyeceğiz. Yaklaşık geleli 45 dakika kadar oldu. Yemeğimizi yedik. Şimdi kahvemizi içeceğiz. Üstüne çay içeceğiz. Akşamüstü hava kararmaya yakın yemleme yapıp oltalarımızı suyla buluşturduktan sonra sonrasına bakacağız bakalım. Göl çok güzel. Potansiyel olan bir göl. Eski bir göl. Çok derin olmamakla beraber dibi ot. Tek sıkıntı çok fazla şakşak var burada. Aşırı derece şakşak var. Beklentilerinizi, çomaklarınızı beklediğiniz zaman uzun süre ucundaki yemleri, pupapları, bolileri, mısırları çıkartıp sizi yani boş boşuna beklemenize sebep oluyor. O yüzden biraz daha onları stoperle sıkıştırdım. Çıkarmasınlar diye. Geçen bir 3 hafta önce geldiğimiz avda iki parça 4'er kilo yakın aynalı almıştık. İki parça da küçük vardı. Onları saldık. Bakalım bugün biraz arkadaşlar çekim rica edeceğim. Çekim yap diyeceğim. Talip Efendi'den. Hem bedbotu hem işte su altını, derinliğini, işte yemleme yapmamızı, işte neler yemleyeceğiz onlara bakacağız. Sonrasında da 8 saat sonra, 10 saat sonra bir vuruş bekleyeceğiz. Umarım beklentilerimiz olur.
Eğer olursa da bunların hepsini kayda girmeye çalışacağız. İşte bize kendimize göre hatıra saklıyoruz. İşte sevdiğimiz kişilerle paylaşıyoruz. Doğayı da seviyoruz. Videolarda göreceksiniz. Biraz önce Talip Efendi'nin, hatta şurada bir görüntü alayım. Kardeşim benim çok özverili bir şekilde çöp topladı. Muharrem Efendi geliyor. Kendisine teşekkür ediyorum bu çöplerden dolayı. Çok esiyor da bu. <laughs> Çok esiyor. Bu da benim teyzemin oğlu Muharrem Tarhan.
Hadi. Evet.
Bazı arkadaşlar Musa Tarhan dediler. Kendisi elektrikçi.
Evet, benim, benim, benim.
Balığa, döve döve balığa getiriyoruz arkadaşlar. Zorla getiriyoruz. Şurada bir ortamı tatması için zorla getiriyoruz. Kavga gürültü. <coughs> Talip! Çevreci Talip! <laughs> Evet.
Rüzgar Abi, orada beyaz bir şey var.
Kayıtlarımıza devam edeceğiz.
O ne ki?
O duba kardeşim. Oraya duba atmışlar.
Niye ki?
Yemleme yapmışlar oraya. Talip! El salla! Çevreci kardeşim benim. Muharrem, yeri beğendin mi?
Çok güzel.
Güzel mi? Sence balık tutar mıyız burada?
Vallahi bilmiyorum yani orası muamma.
Bu havada
Zor biraz.
zor mu? Pek potansiyel gözükmüyor değil mi? Aşırı rüzgar var. Talip! Bir gelsene gülüm şuraya.
Sahip senin oltaya vuruyor. Boş.
Altın kısmayacak mı kanki?
Şu dolduran da böyle yapalım.
Altın kısarsan biraz daha sağlıklı olur. Evet gençler. Şöyle ben size bir görüntü alayım ama flash açabiliyor muyuz sonra? Açabiliyormuşuz.
<coughs> Oh.
Evet, Devcoğlu'nu aldık. Devcoğlu ne yaptın?
Ha, oturuyoruz ateşin başında.
Balıkta ilk akşamımız değil mi? Akşam saatleri ateşimizi yaktık. Saat kaç?
Saat 9.
O 9.30 mu?
Saat 10 falan oldu abi.
Devcoğlu'nun ortamı sevdi. Hazır çay var. Evet, şöyle bize bir görüntü alalım. Evet. <laughs> Bir tane vuruş aldık ama değil mi? Bir tane vuruş aldık ama işte çekemedik. Arkadaşlar oduna gitmişlerdi. Ben de tek başımaydım. Balığı kıyıda getirdik ama kepçe olmadığı için balık döndü. Çekim yapamadık. Balığı kaçırdık.
Ulan ben
Ama hava duruldu, rüzgar biraz dindi. Şu an çok güzel hava var. Durgun. Sakinleşti. Bakalım bir bu saatlerde gece ve sabah alırız diye bekliyoruz. Muharrem. Teyzemoğlu. Anlat bakayım sana bir şeyler.
yani.
Kurtulmuş. Kanki hapse aldın ya. O definin için çıkarmıştır.
Oğlum onun gözleri falan çok, gözleri kırmızı la.
Ha, kurtulmuş bu.
Deminkinin gözleri kırmızı dediğim o mu yoksa? Oo, bunun çok güzel eti.
Muharrem Bey bizi çekmiyorsun.
Çok güzel eti var bunun ha. Vallahi bak.
Nasıl, beğendin mi balığı?
Şahane eti var lan bunun. Bembeyaz ne tavuk lan bu.
Mustafa abi sen o şeyi oltayı bıraktı, sen dolaşmış bu ya buraya.
Ne oldu gülüm? Valla al sen şu sopayı elinden. Kanki tutsana şu sopayı. Saat kaç bu arada? 11 oldu mu? Oo güzel. Yaklaşık 2 kilo, 2,5 kilo yakın. Gözüküyor. Buradan çıkmış dedi zaten.
Güzel. Çok sağlıklı bir
Oo Talip bu nasıl karışmış bu kadar? Dönmüş bunun içinde.
Ölmüş balık çok sağlıklı yalnız değil mi?
Ama balık da çok kaliteli ya.
Aynalı mı abi?
Aynen kardeşim. Aynen çok kaliteli balık. Teyzeoğlu, balığı beğendin mi?
Evet. Vallahi çok güzel bir balık.
Güzel değil mi? Gençler günaydın.
Günaydın abi.
Muharrem. <laughs> Ateşten geçiyor. Teyzeoğlu, günaydın.
Hı. Günaydın.
Evet, sabah oldu. Muharrem.
Hı.
Kaç parça balık aldık biliyor musun?
Hı?
Kaç parça balık aldık?
3 tane gidiyor.
3 tane balık aldık. Bir tanesi kaç kilo gelir? İri olan.
4 kilo gelir. 5.
4 gelir mi? 4-5 kilo bir tane balık aldık işte gece. Kamera çekemedik. Teyzeoğlum sağ olsun kamera yetişemedi. <laughs> Acele ettik. <laughs> Diğerleri 2,5 kilo falan işte. İki parça 2,5 kilo var. Onları bakalım resimlerini çekip atacağız. Abi çok şahane gölet ya. Şu anda çok güzel oldu hava ya. Of of, o ses ne o? O ses ne? Bizim beşli kaçtı herhalde. Abi balık hapsi yerinden oynatıyor ya.
O ne lan?
Allah Allah.
Hacı abi 4-5 gelir bu ya. Şu balık gelir abi.
5 kilo var abi. 5 var bence.
He? Var mı dersiniz?
5 var evet.
Arkadaşlar size şöyle bir kayda gireyim de bana bakın, hatıra kalsın.
Şeyi de güzel ha.
Muharrem.
Bunun kanatları değil.
Oğlum balın kuyruğunu da iyice oğlum sen ya.
Kanatları yenmez artık abi ya.
Talip.
Ama güzel duruyor.
Ekip çalışması değil mi?
Öyle abi.
He? Gece aldığınız balıklar. Kamera açısına giremedi ama.